Cover your mouth and nose with a mask around others. Başkalarının yanında ağzımızı ve burnumuzu maskeyle kapatalım.
Avoid close contact. Yakın temastan kaçının.
Wash your hands often. Ellerinizi sıklıkla yıkayın.
Avoid close contact. Yakın temastan kaçının.
Wash your hands often. Ellerinizi sıklıkla yıkayın.
Avoid close contact. Yakın temastan kaçının.
Cover coughs and sneezes with a napkin. Öksürük ve hapşırığınızı bir mendille örtün.
Wash your hands often. Ellerinizi sıklıkla yıkayın.
Avoid close contact. Yakın temastan kaçının.
Cover coughs and sneezes with a napkin. Öksürüğünüzü ve hapşuruğunuzu bir mendil ile kapatın.
Wash your hands often. Ellerinizi sıklıkla yıkayın.